Günaydın. Bugün birlikte bir daire gezmek istiyorum sizinle. Anı anına paylaşmak istiyorum. Sigortalar açamadım, çok yukarıda. Burada bir tabure de yok maalesef. Şimdi önce salona bakalım. Daire yenilenmiş, her şeyi tamamen sıfır yapılmış. Bina, bina yaşını hatırlayamadım. Birazdan bakar yazarım. Mutfak da yenilenmiş. Çok güzel olmuş. Bahçe katı burası. Özellikle e, yaşlı teyzelerimiz, amcalarımız için de çok kullanışlı oluyor. Ve burası şey, e, bayağı merkezi bir yerde. Bütün alışveriş merkezi, pazar, onun dışında e, bütün ulaşım yerlerine çok yakın ve çok hareketli bir sokak. Yani ses olarak değil de insanların olduğu hareketli bir sokak. Canı da sıkılmaz. Hani burada tek yaşayacaksa bir teyze ya da bir amca. Burada ışığı açamıyorum. Banyo çok karanlık. Ama bayağı geniş. Hilton banyo bu arada. <laughs> Gösteremiyorum size karanlık olduğu için. Geniş ama güzel bir banyosu. Evet, detaylar için beni arayabilirsiniz. <clears throat> Sesim biraz kısık çıkıyor çünkü sabah şu an. Kusura bakmayın. Buradan bahçe çıkışı var. <clears throat> Çok pardon. Böyle. Görüşürüz.